Merhaba, ben Selçuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Sema Aydın Ceran. Çalışmamın başlığı yirmi birinci Yüzyıl Becerileri Bağlamında Fen Eğitiminin Bugünü ve Geleceği Türkiye Perspektifinde Bir Analiz. Günümüzde yaşamın her alanında başarılı bir bireyin sahip olması gereken becerilerin değiştiğini ve uluslararası alanda eğitim sistemlerinin bu becerileri geliştirmeye dönük bir yapıda evrildiğini görmekteyiz. Dünya Ekonomik Forumu'nun Geleceğin Okulları raporunda belirttiği gibi üçüncü ve dördüncü sanayi devri bizi üretim otomasyonu ve soyut değer kavramları ile tanıştırmıştır. Bu kavramlar önemini kovid on dokuz pandemisi ile bir kez daha ortaya koymuştur. Dünya Ekonomik Forumu dördüncü sanayi devrimi ile ortaya çıkan Eğitim dört sıfır kavramını çocukları işin geleceğine daha iyi hazırlamak, sosyal hareketliliğe giden yolları canlandırmak, üretkenliği artırmak ve sosyal uyumu geliştirmek için tüm eğitim sistemlerini dördüncü sanayi devrimi için tasarlanan sistemlere dönüştürmek şeklinde tanımlamaktadır. Bu tanımın işaret ettiği temel husus eğitim kalitesi kavramı hakkındadır. Eğitimin kalitesi ile ilgili literatürde bir konsensüs bulunmamakla birlikte O E C D nitelikli bir eğitime atfen giderek daha değişken, karmaşık ve belirsiz bir dünya karşısında eğitimin yeni dünya düzenini benimseyen, bu düzen içinde karşılaştığı zorluklar ile baş edebilen, toplumda aktif rol üstlenebilen insanları yetiştirme misyonuna sahip olması gerektiğini vurgulamaktadır. Bilim ve teknolojide öğrencilerin yeni yüzyılın zorluklarının üstesinden gelmek ve küreselleşme çağında rekabet edebilirliklerini sağlamak için yirmi birinci yüzyıl becerileriyle donatılmış olmaları gerekmektedir. Alan yazını incelendiğinde yirmi birinci yüzyıl becerilerinin neler olduğuna ilişkin birbiriyle yer yer örtüşen ancak farklılıklar da barındıran çeşitli tanımlama, uygulama ya da çerçeve programlara rastlanmaktadır. Bununla birlikte yirmi birinci yüzyıl becerileri ve fen eğitiminin hangi boyutlarda girift olduğu ve hangi becerilerin fen eğitimiyle desteklenebileceğine ilişkin teoriye dayalı bir çerçeve olmayışı dikkat çeken bir bulgudur. Bununla birlikte Ulusal Araştırma Konseyi'nin iki bin on yılında düzenlediği bir çalıştay ile fen eğitimi yirmi birinci yüzyıl becerilerinin geliştirilmesinde bir bağlam olarak tercih edilmiştir.
Ee, okuldaki fen eğitiminin toplumların geleceğine yön vermedeki gücü ve yirmi birinci yüzyıl becerilerinin kazandırılmasındaki etkin rolünden hareketle bu çalışmada yirmi birinci yüzyıl becerilerindeki güncel yaklaşımlar ve fen eğitimiyle ilişkilerinin ulusal ve uluslararası perspektifteki yansımalarını incelemek çalışmanın çıkış noktasını oluşturmuştur. Buradan hareketle küresel düzeyde yayınlanan bilimsel rapor ve araştırmalarda yer alan yirmi birinci yüzyıl becerilerini ve bu becerilerin fen eğitimiyle ilişkilerini irdelemek, ulusal politikaların yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirme yöne-, geliştirmeye yönelik eylemleri ne ölçüde yansıttığını incelemek ve Türkiye'nin ulusal, uluslararası eğitim göstergelerine göre fen eğitimi çıktıları doğrultusunda geleceğe dönük çıkarımlar yapmak amaçlanmıştır. Araştırma bir alan yazın taramasıdır. Bu araştırmada yirmi birinci yüzyıl becerilerine ilişkin yapılan incelemelerde daha güncel, dinamik ve kapsayıcı olması bakımından P yirmi bir beceri çerçevesi, Dünya Ekonomik Forumu beceri çerçevesi ve O E C D beceri çerçeveleri ele alınmış ve bu çerçevelerin sunduğu yirmi birinci yüzyıl becerileri incelenerek fen eğitimi ile ilişkili beceriler tartışılmıştır. yirmi birinci yüzyıl becerileri bağlamında Türkiye'nin fen eğitimi politikaları, M E B Fen Bilimleri Dersi Öğretim Programı ve M E B iki bin yirmi üç Vizyon Belgesi ekseninde incelenmiştir. Bununla birlikte Türkiye'de fen eğitiminin çıktılarına ilişkin incelemelerde O E C D, Dünya Ekonomik Forumu, e, Uluslararası Eğitim Başarısını Değerlendirme Kuruluşu ve M E B verileri kullanılmıştır. Bu kapsamda elde edilen bulgular e, yorumlanarak nihai değerlendirmelerde bulunulmuştur. E, yirmi birinci yüzyıl beceri çerçeveleri bağlamında incelediğimiz ilk e, öğrenme çerçevesi e, P yirmi bir öğrenme çerçevesidir. P yirmi bir öğrenme çerçevesinde yirmi birinci yüzyıl temaları yaşam ve kariyer becerileri, öğrenme ve inovasyon becerileri, bilgi, medya ve iletişim teknolojileri becerileri olarak e, gözlenmektedir. Fen, P yirmi bir öğrenme çerçevesinde bir e, anahtar konudur e, ve bu anahtar, fen anahtar konusu bağlamında yirmi birinci yüzyıl becerileri ele alındığında bu temalar içerisinde küresel farkındalık ve çevre okuryazarlığı fen dersleriyle geliştirilmesi muhtemel yirmi birinci yüzyıl becerileri olarak adlandırılabilir. Türkiye bağlamında bu becerileri değerlendirdiğimizde M E B Fen Bilimleri Ders Öğretim Programı'nda küresel farkındalık, çevre ve sağlık okuryazarlığını geliştirme bakımından tüm sınıf düzeylerinde konu ve kazanımların yer aldığını söyleyebiliriz.
P yirmi bir çerçevesinde ele alınan e, ve öğrenme ve inovasyon becerileri başlığında e, ifade edilen diğer beceriler yaratıcılık, eleştirel düşünme, iletişim ve işbirliği becerileridir. Yaratıcılık bakımından ele aldığımızda Fen Bilimleri Dersi öğretim programında alana özgü becerilerden biri olan yaşam becerileri içerisinde yaratıcı düşünme becerilerine yer verildiği gözlenmektedir. Eleştirel düşünme de yine e, gerek M E B Fen Bilimleri Dersi öğretim programı gerekse M E B Vizyon Belgesi'nde e, atıfta bulunulan yirmi birinci yüzyıl becerilerindendir. Bir diğer yirmi birinci yüzyıl becerisi olarak ele alınan beceri iletişim becerisidir. P yirmi bir iletişim becerisine e, oldukça büyük bir önem atfetmektedir. Etkili iletişim becerileri aracılığıyla fen eğitiminde çok az dile getirilen bilim iletişimi becerisine bir köprü oluşturmanın e, özellikle fen eğitimi alanında önemli bir boşluğa ışık tutacağı düşünülmektedir. Alandaki çalışmaların azlığı ile birlikte Türkiye bağlamında ele aldığımızda bilim iletişimine yönelik ulusal çalışmaların son yıllarda arttığı söylenebilir. M E B Fen Bilimleri Dersi öğretim programında ise bilim iletişimi ve geliştirilmesine ilişkin bir kazanıma e, rastlanamamıştır. Dünya Ekonomik Forumu'nun sunduğu beceri çerçevesi incelendiğinde dört anahtar e, beceriden bahsedildiği gözlenmektedir. Bunlar küresel vatandaşlık becerileri, yenilik ve yaratıcılık becerileri, teknoloji becerileri ve kişiler arası becerilerdir. Küresel vatandaşlık bağlamında M E B Fen Bilimleri dersi öğretim programı incelendiğinde tüm e, sınıf düzeylerinde konu, kavram ve kazanımlara yer verildiği e, tespit edilmiştir. Teknoloji boyutuyla ele alındığında e, teknolojinin farklı alanlardaki kullanımına yönelik kazanımlara yine M E B Fen Bilimleri ders öğretim programında yer verildiği gözlenmekle birlikte kodlama, programlama becerisine yönelik öğretim programında herhangi bir entegrasyona rastlanamamıştır. Bir diğer beceri çerçevesi O E C D'nin sunduğu beceri çerçevesidir. O E C D beceri türlerini birbirinden ayırmaktadır. Bunlar bilişsel ve üst, bilişsel beceriler, sosyal duygusal beceriler, pratik ve fiziksel beceriler şeklinde ele alınmaktadır. Bu beceri çerçevelerinin e, çerçevelerini incelediğimizde aslında üst düzey düşünme becerileri olarak adlandırabileceğimiz bilişsel becerilere ve bununla birlikte küresel iletişim ve işbirliğini içeren sosyal becerilere önemli ölçüde vurgu yapıldığını gözlemlemekteyiz. Bu vurguda ise en önemli bileşenin becerilerin müfredata nasıl yerleştirilebileceğine e, ilişkin olduğunu görüyoruz.
yirmi birinci yüzyıl becerileri ile etkileşiminde fen eğitiminin geleceği boyutunda e, ele aldığımızda Türkiye'de ulusal ve uluslararası verilere göre fen eğitiminin yirmi birinci yüzyıl becerileri boyutunda mevcut durumu özellikle PISA, TIMSS, Dünya Ekonomik Forumu, ulusal e, göstergelerden A B D e, gibi araştırmalarda Türkiye'de fen eğitimine yönelik çıktıların e, istediğimiz düzeyde e, olmadığını gözlemlemekteyiz. Eurodise temel okuryazarlık, matematik ve fen becerilerindeki düşük öğrenci başarısının yalnızca öğretme ve öğrenmenin etkililiğiyle değil, aynı zamanda eşitlikçi bir eğitim sistemi sağlanmasıyla da ilişkili olduğunu belirtmektedir. Burada ifade edilen eşitlikçi bu eğitim vurgusu özellikle kovid on dokuz pandemisiyle uzaktan eğitime devam ettiğimiz süreçte daha da önem kazanan bir kavram olmaktadır. Koronavirüs krizi yalnızca dijital anlamda değil, aynı zamanda öğrenmelerini kendi kendine yönetme becerisine sahip olan ve ebeveynlerinin yardım etmeye vakti olan çocuklarda da derin eşitsizlikleri ortaya çıkarmıştır. TIMSS verileri Türkiye'de evde ve okulda ulaşılabilen fen kaynakları bakımından avantajlı çocukların ülkeler bazında genel başarı sıralamasında ilk sıralara ulaşabildiğini ve bilişsel beceri bağlamında üst yeterlik düzeyinde olduğunu göstermektedir. Yine e, M E B'in e, yürüttüğü A B D verileri incelendiğinde de benzer sonuçlara ulaşılmakla birlikte bir başka dikkat çeken bulgu Türkiye'deki öğrencilerin yüzde kırk dokuz virgül sekizinin kendine ait tablet ve bilgisayarı olmadığı, yüzde elli dört virgül beşinin ise internet bağlantısı olmadığı yönündedir. yirmi birinci yüzyıl becerilerinin geliştirilmesinde fen eğitiminin rolünü tartıştığımız bir alanda temel düzeyde öğrenci ihtiyaçlarının karşılanamamış olması ve böyle bir zeminde uzaktan eğitime devam edilmiş olması, beceri gelişimine ket vuracağı gibi öğrenciler arasında bilimsel bilgi ve beceri kazanımında da derin farklara neden olacaktır. Fen eğitiminde yeni yüzyılın becerilerinin gelişimi adına TIMSS araştırmasının okul öncesi eğitimle ilgili bulguları da önemli ayrıntılar vermektedir. TIMSS Türkiye'de beşinci sınıf öğrencilerinde okul öncesi eğitime katıldıkları yıl sayısı ile fende üst düzey yeterliklere ulaşma arasında pozitif bir ilişki olduğu gözlenmektedir. O E C D okullaşmanın geleceği için O E C D senaryoları raporunda karmaşık ve hızla değişen bir dünyada örgün ve gayri resmi öğrenme ortamlarının yeniden düzenlenmesinin ve eğitim içeriği ve sunumunun yeniden tasarlanmasının gerekebileceğini ve yaşlanan bir dünyada bu değişikliklerin sadece temel eğitime değil, aynı zamanda yaşam boyu öğrenmeye de uygulanmasının muhtemel olduğunu belirtmektedir. Popüler bir tahmine göre bugün ilkokula başlayan çocukların yüzde altmış beşi nihayetinde henüz var olmayan tamamen yeni iş türlerinde çalışmaya başlayacaklar.
İstihdam türlerinin sürekli ve günümüzde daha hızlı de- değiştiği gerçeğinden yola çıkarak geleceğin beceri ihtiyaçlarına hazırlıklı olma ve öngörme yeteneği giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Öğrencilerin fenle nasıl ilişki kuracakları büyük ölçüde müfredatın içeriğine, sınıfta, fen laboratuvarında ve sınıf dışı ortamlarda nasıl öğrendiklerine ve bilim müzeleri, medya, kültürel kurumlar, doğa ve doğal çevre gibi ortamlara ne kadar maruz kaldıklarına bağlıdır. İncelediğimiz ulusal ve uluslararası göstergeler neticesinde şunu söyleyebiliriz ki yirmi birinci yüzyıl becerilerini kazandıran bir bilim müfredatı oluşturmak ve müfredatın uygulayıcıları olan öğretmenleri yetiştirmek için bürokratik açılımlar yapmak, inisiyatif almak önemlidir. yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirmeye dönük V E F'in dünya çapında uygulama odaklı kriterlere dayalı araştırması da fen eğitiminde geleceğin beceri çerçevesini oluşturma ve kazandırma bakımından örnek oluşturacak niteliktedir. Dünya Ekonomik Forumu'nun geleceğin okulları bakımından ele aldığı on altı okul örneği incelendiğinde bu okulların temelde fen ve teknoloji eğitimini diğer disiplinlerle entegre ederek disiplinler arası yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirmeye odaklandıkları dikkat çekmektedir. Bu okulların ortak özellikleri incelendiğinde hibrit eğitim modellerinin benimsendiği, özellikle sosyoekonomik imkanları kötü olan çocuklara erişiminin öncelendiği, inovasyon, yaratıcılık, tasarım, işbirliği gibi e, becerilerin desteklendiği e, gözlenmektedir. E, bu okullara verebileceğimiz en güzel örnek ise Endonezya'daki Green Schools'lardır. Buraya kadar bahsedilenlerden hareketle geleceğin fen eğitimini tasarlamada okul öncesinden başlayarak yaratıcılığı, tasarımı, inovasyonu, dünyayı daha iyi ve yaşanabilir hale getirme gayreti taşıyan bireyler yetiştirme bakımından desteklemek önemli bir dinamik olarak karşımıza çıkmaktadır. Bununla birlikte öğrenmenin okul duvarlarını aştığı, denemek, keşfetmek ve paylaşmak için bilimsel kaynakların fiziksel ve dijital ortamda her öğrenciye ulaştığı, fenin gerçek yaşamın içinde ne alınarak öğretildiği bir yapılanma, geleceğin becerilerinin kazandırılacağı bir fen eğitimini tasarlamada anahtar unsurlardır. Çalışmanın sonuçları e, şu şekilde ifade edilebilir. Çalışma kapsamında ele alınan referans metinler incelendiğinde yaratıcılık, eleştirel düşünme, inovasyon, teknoloji okuryazarlığı becerileri, küresel vatandaşlık, kişiler arası beceriler, iletişim ve işbirliği gibi becerilerin özellikle ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Öne çıkan bu becerilerin geliştirilmesinde özellikle yaratıcılık, inovasyon, eleştirel düşünme ve problem çözme becerilerine ilişkin uygulamaya dayalı ulusal ve uluslararası çalışmaların yoğunluğu dikkat çekmektedir. Türkiye'de STEM becerileri başta olmak üzere yirmi birinci yüzyıl becerilerinin gelişimine yönelik bilimsel araştırma ve uygulama yoğunluğuna rağmen uluslararası eğitim göstergelerinde üst düzey yeterliliklere ilişkin fen başarısının istenen düzeyde olmaması, Türkiye'de akademik anlamda yürütülen bilimsel araştırma ve uygulamalar ile M E B uygulamaları arasındaki e, entegrasyonun geliştirilmesi gerekliliğine vurgu yapmaktadır. Çalışmada öne çıkan bir diğer yirmi birinci yüzyıl becerisinin etkili iletişim olduğu görülmektedir. Fen eğitiminde bu becerinin etkili bir biçimde geliştirilmesi ise bilim iletişimi becerisiyle sağlanabilir. Bilim iletişimi kovid on dokuz kriziyle günümüzde daha da önemli hale gelmiştir. Örneğin D N A dizilimi, m R N A, antikor, mutasyon gibi bilimsel kavramlara aşina olmayan halk, şimdi bilim insanlarının açıklamaları doğrultusunda bu kavramları yaşamına aldı ve anlamlandırdı. Türkiye bağlamında ele aldığımızda ise Fen Bilimleri Dersi öğretim programında ve iki bin yirmi üç Vizyon Belgesi'nde bilim iletişimi ve geliştirilmesine ilişkin bir kazanıma rastlanamamıştır. Ayrıca Türkiye'ye özgü akademik araştırmaların azlığı da dikkat çekici boyuttadır. yirmi birinci yüzyıl becerileri ve fen eğitimi ile etkileşimleri ele alındığında öne çıkan bir diğer boyut ise STEM becerileridir. iki bin on yedi yılında güncellenen Fen Bilimleri Ders Öğretim Programı'nda STEM becerilerine yer verildiği ve ulusal düzeyde bu beceriye önem atfedildiği söylenebilir. Araştırmada ele alınan referans metinlerde öne çıkan bir diğer önemli boyut ise yaratıcı ve yenilikçi düşünme becerisidir. Pek çok ülke bu farkındalık doğrultusunda bir yirmi birinci yüzyıl becerisi olan yaratıcı ve yenilikçi düşünme becerilerine yaptığı yatırımları artırmaktadır. Bilimsel yaratıcılık, bilimsel bir araştırma süreci ve beceriyle, becerisiyle ortaya çıkar. Gerçek olduğunu düşündüğümüz şey sürekli olarak değişiyor ve gelişiyor. İnsanlık tarihi boyunca da büyük ölçüde değişti. Bilimin özü dünyamızın şu anki görüşüyle ilgili değil, bir dizi görüşten diğerine nasıl değiştiğimizle ilgilidir. Buradan hareketle gerek müfredat, gerek öğretmenler ve öğretmen rehber kaynakları fen eğitiminde öğrencilerin yaratıcılık, inovasyon becerilerini nasıl geliştirebiliriz sorusu ekseninde kendini dönüştürmelidir. Fen bilimleri dersi öğretim programının özel amaçlarında ve alana özgü becerilerinde bilimsel süreç becerilerine atfedilen önemin işe vurup uygulamalar ile desteklenmesi, yaratıcı ve inovatif düşünme sürecini en etkin şekilde uygulama adına önemlidir. Çalışma kapsamında bulguları sunulan ulusal ve uluslararası araştırmalarda Türkiye'de öğrencilerin fen başarısında rol oynayan önemli ortak unsurların olduğu görülmektedir. Bunlar öğrencilerin sosyoekonomik durumları, öğretmenlerin mesleki tecrübeleri ve ebeveyn faktörü şeklinde sıralanabilir. Üst düzey beceri ve yeterlilikleri artırmada öğretmeni güçlü hale getirecek bir fen eğitim sistemi tasarlamak ve her öğrenciyi eşit ve adil bir şekilde bu sistem içinde yetiştirmek önem taşımaktadır. Bu araştırmaya temel oluşturan yirmi birinci yüzyıl beceri çerçeveleri ve uluslararası eğitim göstergelerinden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz ki, pek çok eğitim sistemi yeni yüzyılın becerilerini edindirme ve bireyleri geleceğe hazırlama yönünde somut ve uygulanabilir çerçeve programlar oluşturmakta ve özellikle becerilerin müfredatın nasıl yerleştirilebileceğine yönelik eğitim sistemlerini dönüştürmektedirler. Türkiye bağlamında incelediğimizde yirmi birinci yüzyıl becerilerine ilişkin fiili bir çerçeve program bulunmamakla birlikte bazı yirmi birinci yüzyıl becerilerine Fen Bilimleri dersi öğretim programında kazanımlar düzeyinde yer verildiği görülmektedir. Fen eğitimi reformu, disiplinler arası bir alan olan fen bilimleri eğitiminin alan bilgisini, ulusal ve küresel dinamiklerini iyi bilen bilim insanlarının, birçok kamu kurumu ve S T K'ların eş zamanlı ve koordine çalışmasını gerektirdiğinden zorlukları olan bir süreçtir. Ancak dünya değişiyorsa sistemler de reformlar yapmak ve sürdürülebilirliğini sağlamak elzemdir. Ülkemizde fen eğitiminde yirmi birinci yüzyıl becerilerini edindirmeye yönelik bilimsel araştırmalar yoğun olsa da bu becerilerin neler olduğunu, fen eğitimi yoluyla nasıl kazandırılabileceğini içeren düzenli bir ulusal politika belgesinin oluşturulmasına ihtiyaç olduğu söylenebilir. yirmi birinci yüzyıl becerileriyle donatılmış bir fen bilimleri eğitimi öğretimi süreci tasarlamada küresel düzeyde ortaya konan trendleri izlemek ve değerlendirmek ve ulusal dinamiklerimizle sentezleyerek çıkarımlar yapmak daha etkili politikalar ortaya konması noktasında faydalı olabilir. Teşekkür ederim.